Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mısır ekmeği yapacağız annemle.
Hı.
Annemin çalkama dediği bir mısır ekmeği tarifi var. Normalde e, saçta e, yapılan bir ekmek ama biz tavada yapacağız bugün. Yeter mi anne? Bu kadar mısır.
Yeter. Bir deneyelim.
Mısır unu bu. Bu kadar bir mısır unu.
Hı. O da yeter.
Bu yeter mi?
Yeter.
Buğday unu ekledik.
Bir ekmeklik.
Bir ekmeklik, evet. Ee, bir çay kaşığı tuz da yeter.
Bir yeter. Çok katma.
Tamam.
Karıştır.
Ee, yok ki şöyle şununla karıştıralım.
Elinle mi edeceksin, kepçeyle? Hı.
Ben e, annemle denemek istedim bu ekmeği.
Hı.
Suyumuz. E, suyumuz ılık su.
Hı. Evet. Karıştırıyorum.
Azar azar dökerekten
Hı hı.
onun suyu çekmesini sağlayacağız. Çok kaynar olmaması gerekiyormuş suyun. Çok kaynar olursa unu pişirir diyor annem.
Hı hı. Hı hı.
Ilık olması gerekiyormuş. Normal oda ısısındaki su da olabilir. Ama ılık olması tercih.
Top toparla.
Böyle toparlayalım. Tekrar biraz su ekleyelim.
Anlatacaklar.
Bu o, tabak da anneannemin, annemin çocukluğunda yemek yediği tabak bu.
Hı.
Dışarı düşerse kısmetlisi var derdin değil mi anne?
Pat pat edeceksin olacak. Hı.
Aa, pat pat nasıl oluyor?
Hı.
Evet, bir de pat pat ekmek vardı değil mi?
Hı.
Bir çalkama ekmek, bir de pat pat ekmek yapardın sen.
Çalka.
Bu birazcık...
Hamurunu kat eder yoğururdum.
Hı.
Ondan sonra şeyin üstüne pat pat piş yazardım.
Evet.
Ondan sonra
Ha, elinle yazdığın için pat pat adını oradan alıyor. Ama biz çalkama yapacağız.
bakalım ben de yapalım. İki, iki üç ekmeklik oldu. Çoğaldı.
Biraz daha un atalım mı, yeter mi?
Hı. Hı.
Yeter mi anne unu?
Tam kıvamına geldi. Bakalım bakayım.
Hı, tamam, sen bir bak.
Ha iyi.
İyi mi?
Hı.
Başka su koymuyoruz.
Hı.
Biraz dinlendirecek miyiz hamuru?
Koydun mu? Koydun mu bir su da şey çalla, çalkalmaz.
Olmaz, daha sıvı olur değil mi? Bu, bu şey iyi.
Hı. Hı.
Bu şekilde kıvamımız.
Hı hı. Çalkama etmek isen bilene hem de bir tabağa şeye döksen
Hı.
de tabakta sallarsan o gün olur.
Hı.
Şart değil senikte.
Ha, tabakta da çalkalanabilir, sallanabilir yani.
Ha. Ha, koyduğun tavada da salladın mı?
Hı. Aa, evet, krep gibi.
Ha ha.
Doğru. Evet anne, öyle de olabilir.
Onu bunda ne buna ha tahtaya koyma.
Tahtaya koymayalım o zaman, biz direkt tavaya koyalım anne.
Hendeni dök tavaya.
Tamam.
Sallavı oldu.
Biraz bekletecek miyiz? Hemen dökelim mi? Hı.
Hı, bak öyle dağılacak orada.
Tamam.
Hendeni ne edeceğim?
Alıyorum ben bunu.
Ha.
Şöyle kenarına sıyırırım anne ben onu.
Ha, hende ha.
Hı, tamam.
Bildi. Şimdi.
Ee, normalde saç yağlanmıyor bu ekmek pişirilirken ama tavaya yapışmasın diye biz tavamızı az yağlıyoruz.
Hı hı.
Bir yemek kaşığı döktüm ama bayağı da çok olmuş.
Hı.
Annem çok dökme demişti ama.
Dılla döksen öyle yetecekmiş.
Evet, bulaşığı bile yetecekmiş. Neyse, katmer gibi biraz da yağlı olur anne.
Hı. Hendeni nereye koyacağım?
Lavabonun içine
Hı. Devir, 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 hepsini devir.
hamurumuzu
Ha. Gezdire gezdire.
tavamıza gezdire gezdire dökeyim.
Ha. Ha, o şeyini etti, o karıştırdığını.
Fırçayı mı?
Hı. Onu da şey de.
Yok, bununla yayalım anne. Fırça, sen bununla yay onu.
Ha, ha.
Ben şu kalanları sıyırayım.
Ha, sıyır. Ha.
Tabakta kalanları.
Hı hı. Ne ta ta tağla uğraşacaksın, iyi oldu.
Normalde tahtanın üzerine bir tane un serpip sallayarak direkt hop diye tavanın üzerine atılan bir ekmek.
Hı. Hı.
Ay tava ne ya? Sacın üstüne atıyoruz ya.
Oldu bir çörek. Bunu da sıyır gayrı.
Tamam.
Hı.
Evet, ekmeğimiz pişmeye başladı. İşte çok, evet anne hareket ediyor.
Öbür hali mi salladığında? İyi. Yapışmamış.
Yo, yapışmadı, yağladık ya. Bayağı da çokça da yağlamışım bak.
Hı. Yapışıyor da yağlamasın.
Ee, daha az yağlamak gerekiyor demek ki.
Ha, altına ne oldu acaba? Altına bir baksana.
Şuradan birazcık kaldıralım.
Kızardıysa bıçağı mı kaldı? Anne bıçak da şey.
Yok, bıçak tavaya girmedi anne de şöyle.
Ha.
Ama benim kolay kaldırmış.
Tahtanın ucu da kötü herhalde.
Kalın anne de birazcık bu iş için uygun değil de.
Bak ha.
Heh, bak bakalım.
Hı, pişecek. Azıcık daha pişecek.
Pişsin öyle çevirelim.
Azıcık daha pişecek.
Tamam. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum.
Ha. Olmuşum bayağı.
Evet, bayağı kızarmış anne bak.
Ha, iyi. Küçük ocak mı büyük mü?
Büyük ocak anne.
Ha, iyi.
En büyük ocakta pişiriyorum da tava e, çok altı harlı ateşte pişirmeye uygun. Altını kıstığım zaman tava soğuyu veriyor.
Ha. Hı hı.
Diğer tarafı pişti. Şimdi öbür tarafını tekrar döndüreyim. Çevire çevire iki tarafını da pişireceğiz. Ekmeğimiz pişti. Şimdi tahtanın üzerine. Ekmeğimiz soğumadan üzerine tereyağımızı koyuyoruz. Yağlıyoruz her tarafını. Kalanı da ortaya koyuyoruz. Kenarından koparıp batırarak tereyağına yiyoruz. Bize afiyet olsun. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.